Bunlar olmamış. Aceleye getirmeyin, tamam mı?
Tamam.
Bakın, bu iş çok önemli. Çok parlak bir sunum olmalı.
Peki.
Hemen oturdu bilgisayarın başına.
Mehmet her gün gelip sizi hastaneye götürecek.
Teşekkür ederim Ömer. Nasıl gidiyor ev işleri? Bir şeyler bulabildiniz mi?
Daha dolaşıyoruz anne.
Aslında benim size söylemek istediğim başka bir şey var. Ben sizin için de bir ev düşünüyorum. Yani eğer kabul ederseniz.
Çok şaşırdım. Ne desem ki sürpriz oldu yani.
Bir ara tam sürpriz olsun, sormadan yapayım şu işi dedim ama... Ev önemli bir konu. Hangi semtte oturmak istersiniz, nasıl bir ev bilemedim.
Bizi mahcup ediyorsun Ömer. Bu çok fazla bir şey.
Fazla değil. Yakında evleniyoruz. Elif'in hayatı değişecek. Siz burada kalırsanız onun içi rahat eder mi? Haksız mıyım?
Açıkçası bu konu içimde bir sıkıntıydı.
Tamam o zaman hemen emlakçıyı arıyorum ben.
Çok hızlı ama sıkı çalıştık. Acelemiz var demiştiniz.
Ben çok beğendim Filiz Hanım. Ellerinize sağlık.
O zaman üretime geçelim mi? Daha kalıplar çıkacak, kumaşlar seçilecek.
Yalnız önemli bir konu var. Ben çok beğendim ama asıl karar verecek olan patronumdur. Bir kez de ona sunum yapmanız mümkün mü acaba?
Tabii, ne zaman isterseniz.
Alo? Ha, evet Kemal Bey. Ben çok beğendim.
Aslında atölyeyi hazırladım bile. İş acil, sonra sıkışmayalım.
Ama bir kere de siz görseniz. Peki efendim. Yarın sabah 10.30.
Hı?
Ama benim Erol Bey'le bir işim var.
Ben yalnız giderim. Zaten sunumu ben yapacağıma göre sorun yok. 10.30 tamamdır. Yarın görüşürüz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın Filiz Hanım.
Hoşça kalın.
Ben sizi geçireyim.
Sağ olun.
Buyur abi.
Eyvallah, sağ ol.
Bereket olsun.
Alo?
Alo Cem, neredesin be oğlum?
Az sonra bir açılışa gideceğim abi. Onun için bekliyorum.
Sen o işi bırak. Ömer Tekiner bir otele yerleşmiş diyorlar. Araştır bakalım hangi otel.
Tamam abi.
Daha da önemlisi neler oluyor? Neden evden ayrıldı bir öğren bakalım. Yeni haberler var belli. Hadi göreyim seni. Giderken yanına Banu'yu da almayı unutma sakın.
Tamam abi. Şimdi fırlıyorum.
Sana ne oldu kız?
Taşınmak istemiyormuş hanımefendi.
Aa, taşınıyor musunuz?
Ömer bize de bir ev düşünmüş.
Ay kız Müjgan abla, bu Ömer Milli Piyango gibi bir şey oldu vallahi.
Evet.
<laughs>
Ya bari buraya yakın bir yer olsun. Bütün arkadaşlarım burada oturuyor.
Merak etme. Kerem motorunu atlar istediğin yere gelir.
Ay aman anne ya.
Asıl derdi bu. Yoksa umrunda mı?
Ay.
Ben bir şeyler alacaktım. Gidip geleyim siz otururken.
Hadi görüşürüz. Tarih belli oldu mu kız?
Oldu. Nikah şahidim sensin, unutma.
Aa, unutur muyum ayol? Mutlu musun peki?
Mutluyum. Ömer müthiş biri. Bu zor günlerimizde bize öyle destek oldu ki. Biriyle evleneceksem ondan başkası olamaz artık.
Sebep sadece bu mu?
Değil tabii. Ayrıca çok hoş biri. Birlikte çok güzel zaman geçiriyoruz.
Aynı zamanda da hayatın değişecek Elif, bu hoşuna gitmiyor mu? Seni suçlamıyorum. Kim istemez ki böyle bir hayatı? Ama sanki bunu aldırmıyormuş gibi de davranma lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.